Evet, iyi akşamlar arkadaşlar, sevgili dostlar. Perpa Muhasebe Meslek Grubu'nun değerli kadim dostları, eşleri, arkadaşları, destekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Yemek başlamadan önce Duygu'ya sordum kaçıncı toplantımız? 414. toplantımızı bugün yapmışız. 1997'nin 8. ayında başladık ilk toplantıya. İşte 17. yılı dolduruyoruz. Malum bizim grubumuz her sene sözcüsünü kendi içinde, gönüllülük temelinde değiştiriyor. Bu dönem dönem sözcülerimizden Kadir Bozkurt arkadaşımız, Duygu arkadaşımız da yardımcısıydı. Kadir Bey'i buraya alayım. Duygu Hanım'ı da buraya alalım. Öncelikle Kadir Bey bir duygularını kısaca ifade etsin. Sonra Duygu Hanım. Sonra arada bir devir teslim töreni burada sizlerin huzurunda yapmış olalım. Buyurun başkanım.
Evet. Değerli arkadaşlarım, dostlarım, katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Selamlıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorum. Akşam vakti ve yemek yemek istiyorsunuz. Bu grubu ben 6 yılı devirdim. Sağ olsunlar, çok içtenler, çok dostçalar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kendileriyle bir takım gezilerimiz oldu, oradaki anılarımız oldu. Onları burada tekrar gördüm. Arkadaşlarım tekrar burada. Hepinize iyi eğlenceler, iyi yemekler diliyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
İyi akşamlar. Bildiğimiz gibi durmadan Facebook'larda, internetlerde ya da bize gönderilen karikatürlerde hep muhasebeciler üzerine kötü şeyler söylerler. İşte ne olur bunlar, antisosyal olurlar, konuşmayı sevmezler, eğlenemezler, hep iş yerinde olurlar. Bugün bunun böyle olmadığını bir kez daha görmüş oluyoruz ve göstermiş de oluyoruz aynı zamanda. Bol eğlenceli, güzel bir yemek diliyorum. Pistimiz yeterli derecede genişliyor Hacı Bey, artık masaları kaydırırız. Bugün dağıtacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi bir saniye arkadaşlar gitmeyin. Öncelikle Kadir Bey'e bu bir yıl boyunca toplantılarımızın yönetiminde göstermiş olduğu özveri, Duygu Hanım da yardımcısı olarak ikisine de bir teşekkür alkışı rica edeyim hepinizden. Bu yeni dönemde de Duygu grubumuzun sözcülüğünü üstlenecek. İki tane de arkadaşımız kendisine yardımcı olacak. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben yerlerine uğurluyorum.
Aramıza yeni katılan arkadaşlara ben kısaca grubumuzla ilgili de bir bilgi vereyim. 97'nin 8. ayında ilk defa Perpa'da bulunan mali müşavirler, yeminli mali müşavir bazı arkadaşlarla mesleki dayanışmayı sağlamak, birbirimizle bilgiyi paylaşmak adına bir araya geldik. Grubumuzun ilk kurucuları Jack Kamli, Sinan Arslan, Hasan Akdemir, İbrahim Yağız, Bayram Erat, Dursun Tekin ve Turan Karabulut arkadaşımızdan oluşuyordu. Bugün bu sayı yaklaşık 350 civarında. Perpa'da 250 serbest muhasebeci mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik bürosu bulunuyor. Bağımlı çalışan arkadaşlarımızla beraber sayımız 350 civarında. Her toplantımıza ortalama 30 civarında meslektaşımız geliyor. Bu toplantılarda bizim herhangi bir dernek şeyimiz olmadığı için bir ücret, bir aidat ve vesaire toplamıyoruz. O günkü çay ve benzeri ikramımızı kendi aramızda bölüşerek giderini karşılıyoruz. Dolayısıyla böyle bir bürokratik şeyin içerisinde de değiliz. Tamamen bir sivil mesleki dayanışma grubuyuz. İnşallah ömrümüz var oldukça bu grubumuzu yaşatmaya çalışacağız. Yeni gelen genç meslektaşlarımızla da grubumuz dinamizm kazanıyor. Burada hem mesleki tecrübelerini, hem grup yönetme, hem toplum içerisinde hitabet ve konuşma sanatlarının da gelişmesine önemli katkı verdiğini düşünüyorum. Bir kez daha hepinize saygılarımı sunuyorum. Afiyet olsun, iyi eğlenceler. Pardon, bayramın toplantı öncesinde bir duyurusu vardı. Yüksek Ticaretlerin bu cumartesi günü saat 3'te burada açılışı var. Resmi kokteyli. Bütün meslektaşlarımız, bütün camiamız davetli. Dostlarınızı da davet edebilirsiniz. Bugün ilk defa yemeklerini bize veriyorlar. Dolayısıyla bugünkü serviste bir eksiklik, bir noksanlık olursa bunu tamama saymanızı rica ediyorlar. Ama ben başlangıçta aldığımız servisten, mezelerin tazeliğinden oldukça memnunum. Daha önce grup toplantısında Lütfü ile hatta dedik ki gidip tadalım mı falan. Tatmaya gerek yokmuş. Lütfü haklı çıktı.
Zaten burası 1935'ten beri Mehmet Akif'in ikametgahından beri dernek şeyi lokal olarak çalışmalarına devam ediyor. Yönetim kurulu olarak biz çalıştırmaya karar verdiğimiz için, yoksa buranın zaten 80 küsür yıllık, 85 yıllık mazisi var zaten.
Evet, bir kez daha afiyet olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Arkadaşlar dernek işletecek burayı. Bizim yerimiz Beyoğlu'na geldiniz mi bizim yerimiz burası. Ergün Bey dernek sorumlusu oldu burada. Lokal sorumlumuz oldu. Yani burası kendi mekanınız. Beyoğlu'nda kendi yeriniz artık.
Para vermeyecek miyiz yani?
Vereceksiniz. Ama konsepti Beyoğlu konsepti değil. Öğlen gel kahvaltı olacak. Öğle yemeği olacak.
Sevgili dostlar, eski sözcülerimizden, grup üyesi arkadaşlarımızdan bir şeyler söylemek isteyen Jack Bey, Bayram Bey, Sinan Bey, Mustafa Sezen Bey.
Ergün Bey
Mikrofon burada, herkes duygularını ifade edebilir. İsmail Bektaş Bey.
İbrahim Yağız Bey. Evet arkadaşlar, mikrofon açık, o yüzden herhangi bir merasim yok. Duygularımızı ifade edebiliriz.
Ergün Bey. Ergün Bey. Beyin fırtınası. Arkadaşlar çok kısa. Şimdi biz Perpa Muhasebeciler Grubu olarak buradayız. Bu lokalde yeni konsepte ilk yemeği biz yiyoruz. Ergün Bey gelir misiniz buraya? Bizim lokal sorumlumuz, yönetim kurulu üyemiz Ergün İlgen Bey. Bizim Yüksek Ticaretlerin toplantısı vardı. Yönetim kurulumuz da geldi. Yüksek Ticaret Yönetim Kurulu burada. Başkanımız, arkadaşlarım geldi. Perpa'daki arkadaşlarla tanışın, kaynaşın. Öyle uzakta kaldınız başkan ama arkadaşlar buradalar. Yani bir eksikliğimiz olursa ilk toplu yemeği veriyoruz bu akşam bizim Perpa grubuna. Cumartesi günü de resmi açılışı yapacağız. Bundan sonra da Beyoğlu'nda sizi her zaman bekliyoruz. Yönetim kurulumuza da hoş geldin diyoruz. Evet, yönetim kurulumuz buradaki herkesi açılışa davet ediyor arkadaşlar. Kokteylimiz var, güzel bir sunumumuz var. Akşam da yemeği var. İSMO'da derneğin, bizim Mali Müşavirler Derneği'nin genel kurulu var. O biter bitmez oradan buraya 3 mü 4 mü 5 mi artık bittiğinde buraya geliriz. Hepiniz davetlisiniz. Yönetim kurulumuz sizi davet ediyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz diyoruz tekrar. Sağ olun. Evet, Ergün Bey, Ergün Bey.
Ben de sizlere hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu akşam bizim ilk deneyimimiz yemekti. Bir kusurumuz olursa affola ve eleştirilerinizi lütfen çekinmeden bize yapın. Ki bir eksiğimiz varsa da bunu düzeltme şansımız olsun. Tekrar hepinize afiyet olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.